Merhabalar. Bugün sizlerle Cosmos Yatırım Holding AŞ ile alakalı bir analiz gerçekleştireceğiz. Şimdi burada şirkete baktığımızda sermayesini şurada gördüğünüz gibi 6 milyon Türk lirası sermayesi var. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda ise Aziz Akbay %5.83, halka arz kısmı %23.68, Hakan Ertaç 23.28, Mehmet Akçay 23.6, Sıtkı Murat Aşık 23.6 olacak şekilde şirket hisselere ayrılmış. Şirketin halka arz kısmı çok kısıtlı. Şurada gördüğünüz gibi. Yani yaklaşık olarak %23'lük kısmı bu tarz küçük bir şirkette aslına bakarsanız çok büyük sayılmaz. Bundan dolayı biraz daha fiyatlarını yükseltmek istediğiniz takdirde çok rahat yükseltebileceğiniz bir şirket. Niye söylüyorum? Şirketin 52 haftalık aralığına baktığımızda 1.13 ile 11.47 arasında seyretmiş. Siz burada 1.13 olan, yani şuradaki 52 haftalıkta 1.13 Türk lirasından 6 milyon hissenin %23'ü yaklaşık olarak 1,5 milyon Türk lirası civarında bir bedel edecektir. 1,5 milyon lira Türk lirası bedel yatırıp şirketin halka arz tüm hisselerini topladığınız takdirde hisseyle alakalı gerekli manipülasyonu yapabileceksiniz anlamına gelmektedir. Burada şimdi fiyatlara baktığımızda anlık piyasa değeri, yani bu güncel piyasa değeri 55.80 milyon Türk lirası. Şirketin şu şekilde analizine baktığımızda ise, hani fiyat değişimine baktığımızda ise şunu görüyoruz. Şirket 2008'li yıllardan itibaren halka arz durumda. Aslında daha öncesinde halka arz ama hani şu anda gördüğümüz maksimumdaki fiyat grafiğinde genel olarak fiyatları aslına bakarsanız çok sabit, stabil olarak ilerlemiş. Fakat bir noktadan sonra gördüğünüz gibi şuradaki bir ivmelenme var. Şu şekilde göstereyim ben size. 5 yıllıklara geldiğimizde daha net gözükecek. 2020 bir yıl, evet. Tam şu Eylül ayında bir kopuş noktası var. Yani 3 lira mertebesinden hissenin fiyatı 52 hafta aralığında da gördüğümüz gibi 11.47 Türk lirasına kadar çıkmış. Şimdi şirkete baktığımızda ne iş yapıyor? Şirket 6 tane çalışanı var. İstanbul borsasında işlem gören hisse senetleri ve sabit gelirli araçlarla bir nevi gelir elde etmeye çalışıyor ve buradaki kendisini de tanımlarken de şirket portföyünü minimum riskli ve maksimum getirili hisse senetlerinden oluşturmaktadır diyor. Minimum riskli dediği şey aslına bakarsanız çok net bir şekilde ifade etmiş. Riski minimum, geliri maksimum. Bizim de zaten her zaman önerdiğimiz hisse senetleri. Yani bu şirkete yatırım yapmaktansa gidip siz de aynısını yapabilirsiniz. Veya benzer şeyleri yapabilirsiniz. Finansallarına geldiğimizde ise Öncelikli olarak yıllıklara bakalım. Şirketin yıllık karı 2016'da 600 bin lira zarar etmiş. 2017'de 530 bin kar etmiş. 2018'de 1.78 milyon kar etmiş. 2019'da da 2.65 milyon Türk lirası kar elde etmiş. Şirketin bilançosuna baktığımızda ise 2016 yılında eksi olarak gözüküyor. Borca batık gözüküyor. 2017 yılında 880 bin. 2018 yılında bilançosunu arttırıyor. Pozitif bir noktaya geçiyor. Ve 2019'da da bu pozitifliğini devam ettiriyor. 3.41 milyon bilançosunda bir rakam görüyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bilançosunda bir artış var. 3.65 ve 3.69 milyona çıkartmış en son bilançosundaki öz kaynağını. Şirketin bu şekilde öz kaynağını pozitif yönde ilerletmesi bizim için güzel bir durum. Kar marjını da gördüğünüz gibi aslında gayet güzel bir şekilde pozitife doğru yöneltmiş. Bu da bizim için olumlu bir tablo. Fakat burada son iki çeyrekte ise kar marjına baktığımızda birinci çeyrekte 240 bin, ikinci çeyrekte 60 bin kar elde etmiş. Yani ilk yarıda sadece 300 bin lira kar elde etmiş. Tabii pandeminin etkisi vardır büyük ihtimalle. Bunlar çok olağan şeylerdir. Şimdi burada bir fiyat değerlemesi yapmamız gerektiğinde arkadaşlar şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bir bilançosuna bakacağız. Bilançoya göre bir fiyat değerlemesi yapacağız. İki, fiyatla alakalı buradaki bilançosundaki pozitif nokta bizim için önemli. 3, kar marjı. Şimdi şu şekilde göstereyim ben size. Şayet son ilk iki çeyrekte de pozitif bir kar marjı olsaydı biraz daha ivmesini yukarı yönlü görecektik. Biraz daha belki farklı konuşacaktık. Ama şu anda da genel olarak benim gördüğüm hani negatif, şirketle alakalı negatif söylemem çok şık olmaz. Çünkü dediğim gibi şirket kar eden bir şirket. Şu anda gördüğüm tabloda öz kaynağını arttıran bir şirket. Peki bunlara karşılık piyasa değeri doğru mu, reel mi? Bir de buna bakalım. Şimdi öz kaynağı çok düşük ama kar marjı öz kaynağına göre belki de çok da fena sayılmayabilir. Çünkü geçtiğimiz yıl 2019 yılında 2.65 milyon kar elde etmiş. Ki bu da aslına bakarsanız kabataslak şirketin piyasa değerine göre, şu andaki güncel piyasa değerine göre %5'ler mertebesinde bir kar marjı oluyor. Ki bu da aslına bakarsanız çok çok kötü diyemeyiz. Ama şirketle alakalı hani benim gördüğüm, beni rahatsız eden noktayı size şöyle izah edeyim. Şirkette 2 adet pay satımı gerçekleşmiş. Şimdi az önce göstermiştim ben size. Burada gördüğünüz gibi şirkette bu artışla, fiyat artışıyla beraber 18 Eylül tarihinde ortaklardan kim satış yapmış? 50.000 adet hisse satışı yapmış. Bundan sonra diyor fiyatım diyor, hisse oranım diyor 17.90'a düştü diyor.
Kimmiş bu? Sıtkı Murat Aşık. Sıtkı Murat Aşık şirketteki hisselerini 6.05'ten satmış ve 17.90 sınırına çekmiş şu anda. Sonrasında bir satış daha gerçekleştirmiş. Bu sefer de 20.000 adet 8.63 TL'den satmış 25 Eylül tarihinde ve hissedeki oranını 17.57'ye çekmiş. Şimdi 17.57 en son yayınlanan bilançoda ise 23.6. Yani yaklaşık olarak %6 borsada hissesini satmış ortaklardan Murat Işık. Şimdi arkadaşlar buradaki konu şu. Aslına bakarsanız şirketi kuran veya şirketin ciddi ortaklarından bir hissedar burada eğer hisselerini satma yönünde bir grafik çiziyorsa aslına bakarsanız ben şöyle düşünürüm bir yatırımcı olarak. Demek ki bu şirketin hissedarı bu fiyatların gayet satılabilir fiyatlar olduğunu öngörüyor ki burada satış yapıp çıkıyor bu fiyatlardan. Şimdi buradaki bizim gördüğümüz fiyat ise 11.47'lere kadar çıkmış. Dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi şu. Piyasa değeri önemli. Piyasa değeri benim gördüğüm kadarıyla bir tık şişik geldi bana. Ama dediğim gibi yani hani tamamen negatif demem belki çok sağlıklı olmaz ama bana göre bir tık şişik şu andaki güncel piyasa değeri. Buradaki dediğim gibi ivmelenmenin sebebi de şuradaki her zaman söylediğimiz küçük yatırımcı etkisinden kaynaklı 3 liralardan bir artış gerçekleşmiş. 3 lira mertebelerinde bir fiyatla zaten piyasa değerine baktığımızda yaklaşık 15-16 milyon mertebesinde olurdu. Ki o da biraz daha sağlıklı bir piyasa değeri olurdu. Zaten dediğim gibi ortaklarından bir tanesi burada hani hisse satışı yaparak da bu fiyatların gayet kendisi için tatmin edici fiyatlar olduğunu belirtmiş ki 6.05'ten veya 8.65'lerden hisse satışı gerçekleştirmiş. Şimdi siz bu fiyatlardan alımı neye göre yapmalısınız? Gerçekten siz bu şirketten bir gelir, yani bir gelecek görmeniz gerekiyor. Pozitif bir durum görüyor olmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi yani hani ben şahsım adına şunu söyleyebilirim. Şirketin zaten şu anda yaptığı şey BIST'ten hisseler almak. Sizin yerinize bir nevi danışmanlık yapıyor. Bunu siz de yapabilirsiniz aslına bakarsanız. Hani bir danışmana ihtiyaç duymayabilirsiniz veya da bir danışmana ihtiyaç duyuyorsanız da fonlar var. Fonlardan hisse senedi alabilirsiniz.
Yani hani bu hisseyle alakalı dediğim gibi alım veya satım tarzı bir tavsiyede bulunmak yerine sadece şunu söyleyebilirim. Şu ana kadarki karlılığı güzel, kar eden bir şirket. Ne kadar yeterli olmasa da kar ediyor olması her zaman için pozitif bir durumdur. Piyasa değeri, defter değeri oranı çok yüksek. Yaklaşık %15, %16. Bu bence pahalı bir şirket aslına bakarsanız. Bunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü 55 milyona yaklaşık olarak 3,5 milyon gibi bir piyasa değeri var. Bu da kaba taslak işte %15 katı falan yapıyor. Burada dediğim gibi piyasa değeri, defter değeri biraz pahalı geldi bana. Kar marjı <clears throat> yani bir tık düşük piyasa değerine göre. Gelirleri de aslına bakarsanız kar marjı noktasında biraz hani net kar marjı dediğimiz noktada düşük geliyor. Şurada net kar marjını görebilirsiniz. %7.33. Hani şu andaki Türkiye koşullarında bizim beklentimiz biraz daha enflasyon iki katı mertebelerinde bir kar marjı bekleriz. Çok profesyonel yönetilen şirketlerde. Ama burada dediğim gibi yani hani negatif bir şey de söylemek çok doğru değil. Pozitif bir şey de söylemek çok doğru değil. Ama benim açımdan pahalı bir hisse senedi diyebilirim. Yani en başında belirttiğimiz gibi bahsettiğimiz konuların hiçbiri yatırım tavsiyesi olmayıp sadece ve sadece biz hisseyle alakalı bir analiz yapıyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Umarım faydalı olur.